Yıl 1898. Osmanlı'nın efsane güreşçisi Koca Yusuf, Avrupa ve Amerika'da yenilmezliğini ilan etmişti. Onlar ona Korkunç Türk diyorlardı. Bir gün New York'tan Fransa'ya doğru yola çıktı. Dönüş yolundaydı. Vatanına, memleketine kavuşacaktı. Ama o gece karanlık Atlantik sularında başka bir gemiyle çarpıştı. Panik, çığlıklar, kırılan tahtalar. Herkes denize atlıyordu. Ona bir can simidi verdiler. Ama o dev gibi bedeni simide sığmadı. Simit batıyordu, Yusuf da onunla birlikte. Rivayete göre, beyaz giysili birini görünce, "Kadın var," deyip can kurtarana binmedi. Meğer o kişi bir görevliymiş ama artık çok geçti. Koca Yusuf, Atlantik Okyanusu'nun derinliklerinde kayboldu. Cesedi bile bulunamadı. O bir daha hiç mindere çıkmadı. Ama adı her minderde yankılanıyor.